Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yediğimiz yemeklerle hareket etmenin o kopmaz bağını ve sağlığımız için neden bu kadar önemli olduğunu anlatacağım. Vücudumuzun şekerini, yani enerjisini en çok kim kullanır biliyor musunuz? Kaslarımız. Kaslarımız vücudumuzun en çalışkan işçileridir. Biz hareket ettiğimizde, yürüdüğümüzde, ev işi yaptığımızda bu işçiler, yediğimiz o şekerleri adeta cayır cayır yakar ve enerjiye dönüştürür. Ama biz bütün gün oturursak o işçiler de yatar. Yediğimiz şeker de kullanılmadığı için doğruca depoya, yani yağa dönüşür. Eskiden ninelerimiz o hamuru yoğurduktan sonra tarlaya gider, çamaşırı elde yıkardı, yani aldığı enerjiyi harcardı. Şimdi ise bir dilim pasta yiyip koltuğa uzanıyoruz, sonra da hastalıklar neden arttı diye şaşırıyoruz. Unutmayın, ne yediğimiz kadar yedikten sonra ne yaptığımız da önemlidir. Vücudunuza aldığınız o enerjiyi kullanmak için ona bir fırsat verin. Kalkın, bir yürüyüş yapın, bedeniniz size teşekkür edecektir.